Yıl özel kuvvetlerdeydim ben. Hafif bir meltem esti diye uçaktan atlamadığımız bir gün hatırlamıyorum. Artık bu işe bulaştın bıyıklı. Oğlum diğer çocukları gazlamak için bağırıyorum. Sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim tabii bal dudak. Leonard! Ver müziği. Yardım! Yardım! Yardım!
I was caught in the middle of a railroad track. I looked round and I knew there was no turning back. My mind raced and I thought, what could I do? And I knew there was no help, no help from you.
Geliyor babalar.
Konvoy 12 yönünde. Komutumu bekleyin. Açın! Oh, çekme. Rotadan biraz saptı. Buraya analı bacılı bir küfür yakışırdı ama karşıyız. Ah işte geliyorlar. Şu muazzam şerefsiz süzülüşüne bak. Muah. Muazzam. Paraşütüne kurban Bedlam. Abi bu nasıl oldu be? Ben böyle işin içine edeyim. Yıldız yarar. Tamam oğlum başaracaksın. Sola! Sola kay oğlum.
Bu havada kalkılır mı? Kafayı mı yedin sen?
Hayır öbür sola. Seni dingil. Ha bizden daha iyi olmadığın bir şey varmış demek. Görünmez. Rüzgar göremediği şeyi savuramaz belki. Yok artık ya. Neyse canım. 4 kişiyle de hallederiz. Bal dudaklı. İndir testisi. İşte böyle. İşte X-Force ruhu bu. Bıyıklı bir adamı asla hafife almayacaksın. Bizim oranın bebeleri hep öyle der. Sen ne biçim bir süper kahraman çıktın ya?
X-Force!
X-Force. Aa! Peter.
Seni kurtaracağım dostum. Bir şey yok. İyisin.
Yapabilirsin aslanım. Yürü be Peter.
Bana bak, biz X-Force değil miyiz? Biz X-Force'uz. Biz X-Force'uz.
Sikeceğim artık. Bu ne lan? Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Of ya.